Tezekten terazinin boktan olur dirhemi, kör şeyhin sakat olur kerameti. Bu insanlar bu yaşam biçimlerine gökten gelen vahiyle bu şekilde değiller. Bu insanların bilgileri, birikimleri, insani anlayışları, insani duruşları, eğitimleri, görgüleri bu insanları getiriyor başa. Bu insanlar da bunları hak ettiği şekilde yönetiyor.
Evet.
Öğrenmenin iki yolu var. Ya okuyarak öğrenirsin ya yana yana öğrenirsin. Tokat diye ye öğrenirsin. Bu ülkede insanlar okumuyor. Okumadıkları için de yana yana öğrenecekler. İnsanın tek şeyi vardır ya, öğrenmek. Öğrenmenin de tek şeyi okumak, okumuyor. Okumuyorsa da bunu hak ediyor. Yani gökten inmiyor hiç kimse. Bir Pir Sultan'dı, bir Şeyh Bedrettin'di. Nasıl gittiler? Bugün düzeltmek isteyen de olacak. Bir Denizler nasıl gittiler, Mahirler nasıl gittiler? Nazım Hikmet nasıl gitti? Şimdi bu bozukluğun içerisinde düzgünlüğü isteyen biraz önce dediğiniz şey. Süt bozuk. Ona en iyi mayaya atsanız ne olacak bozuk süte? Ne değişecek? Söze, konuşmaya falan gerek yok. Laflar, sözler uçup gidiyor. İnsanların yürüyüşüne bakın. Yürüyemiyor. Yürüyüş. İnsanlar düzgün adım atamıyor. Bırakın ya, halinin ne olduğu zaten pürmel halinden belli. Yürüyüşünden belli, duruşundan belli. İnsanların şekli kalmadı. Kamburu çıktı, büküldü, ikiye katlandı, yürüyemiyor. Adımını atamıyor, bakın. Hele bir de emeklilere bakın. Yapacağı tek şey şu iktidar düzgün bir şey yapacaksa mezarlığın yakında emekliler için bir park yapsın. Emekliler gidip o parkta otursun. Onların aklı kolay olur hemen orada.
Hmm. Direkt mezarlığa diyorsunuz yani.
Zaten oraya götürmek de ayrıca masraf olacak. Artık da şeye masraf olmasın. Devletimize çok seviyoruz. Çok sevdiğimiz devletimize masraf olmasın. Mezarlık yakınında park yapsınlar. Bizi hemen o parktan atarlar mezarlığa. Yük olmayız devlete.
Evet. Yani bu böyle gitmeyecektir. Peki bir vatandaş olarak çözümünüz nedir beyefendi? Yani ne olsa düzlüğe çıkacağız.
Düzlüğe çıkabilmek için insanların düzgün olması lazım.
Evet.
Ya benim sürekli şey yaptım, Hayyam'ın çok sevdiğim dizesi işte. Tezekten terazinin boktan olur dirhemi, kör şeyhin sakat olur kerameti. Bu insanlar bu yaşam biçimlerine gökten gelen vahiyle bu şekilde değiller. Bu insanların bilgileri, birikimleri, insani anlayışları, insani duruşları, eğitimleri, görgüleri bu, bu insanları getiriyor başa. Bu insanlar da bunları hak ettiği şekilde yönetiyor.
Evet. Farklı bir X hükümet gelse düzelmez mi peki? Böyle mi devam eder?
Bozuk bir süt bozulmuş. Siz dünyanın en iyi mayasını atın. O süt yoğurt haline gelir mi? Gelmez. O mayaya da yazık olur. O maya da gider. Şimdi o mayayı getirmek isteyenler, şimdi bir Pir Sultan'dı, bir Şeyh Bedrettin'di. Nasıl gittiler? Bugün düzeltmek isteyen de olacak. Bir Denizler nasıl gittiler? Mahirler nasıl gittiler? Nazım Hikmet nasıl gitti? Şimdi bu bozukluğun içerisinde düzgünlüğü isteyen biraz önce dediğiniz şey. Süt bozuk. Ona en iyi mayaya atsanız ne olacak bozuk süte? Ne değişecek? Evet. Öğrenmenin iki yolu var. Ya okuyarak öğrenirsin ya yana yana öğrenirsin. Tokat diye diye öğrenirsin. Bu ülkede insanlar okumuyor. Okumadıkları için de yana yana öğrenecekler. Ha şimdi oku, okumuş olsalar elli yılda yüz yılda düzelir.
Evet.
Ama okumadıkları için belki bin yıl, iki bin yıl sonra düzelir. Yani şu coğrafya düzelecekse, şu coğrafyanın iki bin yıllık şeyi var. Gazete bile okumayan insanlar ne bekleyeceksiniz ya? İnsanı, insanın tek şeyi vardır ya, öğrenmek. Öğrenmenin de tek şeyi okumak, okumuyor. Okumuyorsa da bunu hak ediyor. Yani gökten inmiyor hiç kimse.
Evet. Yani toplum olarak Müslüman toplumların kaderi mi yoksa okumayan toplumların kaderi mi bu? Yani coğrafyadan kastınız nedir? Bunu sorayım size.
Birlikte.
İkisi de beraber.
İkisi birlikte tabii. Ya şimdi Müslüman ne mi çevirin sorun. Hepsi Müslüman, hepsi Kur'an'ı. İlk suresini sokun, sorun ya, Kur'an neyle başlar? İlk suresi nedir deyin ya?
Evet.
Kaçı size ikra diyecek, oku diyecek. İkinci sureni sana anla diye senin dilinde gönderdim. Lan papağan gibi bunlar gidiyor, Arapça namaz kılıyorsun ya. Araba Arapça geliyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'in ikinci şeydi. Anla diye sana senin dilinde Araba, Arapça gelen şey papağan gibi tekrarlayıp neyi düzelteceksin? Kur'an-ı Kerim dediğiniz şey anayasa. Şimdi böyle Kur'an-ı Kerim bu insanlara böyle garip bir şeyle, sihirbazın sihirli şeyi sopasıymış gibi falan değil. Kur'an-ı Kerim anayasaya bir bölümü ceza hukuku, bir bölümü medeni hukuk, bir bölümü sosyal hukuk.
Evet.
Bu
Okumayı bilene.
papağan gibi tekrarlamayana, kendi dilinde anlayacak şekilde okuyana. Ha şimdi o anayasayı okursun. O anayasa uygundur veya değildir sana, karşı çıkarsın, çıkarmaz. Şimdi Tevrat. Tevrat geldi. Arkası Zebur. Zebur'un arkasından Tevrat. Tevrat'ın arkasından İncil. İncil'in arkasından Kur'an-ı Kerim. Dördünde Allah gönderdi. E peşin peşin niye Kur'an-ı Kerim'i göndermedi ya?
Evet. Durum bu. Bir de sürekli mutlu, hoşnut olan bir kesim var.
Durumu.
Yani ekonomi ne kadar kötü olursa olsun, durumlar ne kadar vahim olursa olsun hep mutluyuz, hep böyle bir şükrederiz diyen bir toplum var. Bunlar için ne diyorsunuz peki?
İşte biraz önce Hayyam'ın dediği ya. Celladına tapıyorsa bir millet, ister ezan ister çan dinlet, ona müstahaktır her türlü zillet. Bu Hayyam özetlemiştir abi. Özet özet. İşte söylediğin için cevabı celladına tapan bir millet. Yüzde otuzu celladına tapmıyor.
Evet. Yani sizin söylediklerinizden ben şunu anlıyorum. Ne olursa olsun, kim gelirse gelsin bizim toplumumuz, bizim coğrafyamız bu şekilde devam edecek. Doğru mu?
Değişecek ama uzun binlerce yıl sürecek. Bunu insan ömrüyle ölçmemek lazım. Biz her şeyi kendi ömrümüzle ölçüyoruz. Onu ben de yapıyordum. Öğrendim ki bu insan ömrüyle değilmiş. Binlerce yılla, on binlerce yılla şeymiş bu.
Evet.
Ya bir ilkel toplumdan köleci toplum on binlerce yıl. Köleci toplumdan feodal toplum on binlerce yıl. Feodal toplumdan kapitalist toplum on binlerce yıl. Ya kapitalist toplumdan sonunda insanların eşitçe yaşayacağı bir toplum biçimine geçilecek elbette. O da alacak on binlerce yıl.
İnşallah kısa sürer diyelim.
Bak bu inşallah çok severim inşallahı da. Topu Allah'a atmak kolaylık değil mi? İnşallah topu hemen Allah'a atacaksın. Allah çözsün, bizden bir şey yok. Bu insan tembelliği, insan şeyi, kurnazlığı, problemden kaçmak, çözümden kaçmak, çözümlemeye çalışmaktan kaçmak. İnşallah ne güzel topu attık yukarıya, bitti. Bu futbolda da ben genç milli takımda falan oynadım. Böyle sıkıştığım zaman çalım atmayı severdim şey. Beni sıkıştırdıkları zaman hemen topu atardım. Fark etmez, topu attığım arkadaşım benden daha güç durumda kalacak, şey olacak. Ha, top benden gitsin.
Nereye giderse gitsin.
Fatura ona çıksın. <laughs> Bana çıkmasın o fatura. Hikaye böyle.
Evet. Var mı eklemek istediğiniz beyefendi?
Ülke eklene eklene gidiyor. Üst üste acılar eklene eklene, yokluklar, yoksulluklar eklene eklene gidiyor. Ama eklenen her şey de sonunda kopar bir yerden. Kopacak. Belki ömrümüz, ömrümüz yetmeyecek o iki iki dört de ama bu kopacak. Bizden sonra kopacak.
Teşekkür ederim. Sağ olun, ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Tabi bu da yayınlanmaz değil mi?